Kitabımızın ismi İricik. İricik bir kurbağaydı. Daha doğrusu hemen hemen bir kurbağaydı. İricik pek küçüktü. Bütün iribaş kardeşlerinden daha küçüktü. İricik koca göldeki bütün iribaşların en küçüğüydü. O kadar küçüktü ki diğerlerine yetişmek için kuyruğunu hepsinden iki kat hızlı çırpması gerekiyordu. "Geride kalma sakın," diyordu diğer iribaşlar. "Yoksa hombul hobul seni yakalar." İricik hombul hobulu hiç görmemişti. Söylenene göre hombul hobul büyük, kocaman, obur bir balıktı. Gölün dibindeki derin, karanlık, bulanık sularda yüzerdi. Çamur kadar yaşlı olduğu söylenirdi. Güneş batana dek bekler, göle karanlık çökünce kuytulardan sinsice çıkıp... Yo yo, İricik gerisini bilmek istemiyordu. Hombul Hobul'un gerçek olduğuna inanmamaya karar vermişti. Ama ne olur ne olmaz diye aydınlık ve sığ sularda yüzüyordu ki Hombul Hobul onu yakalayamasın. Ve güneş batınca kayalarla bitkilerin arasına saklanıyordu ki Hombul Hobul onu bulamasın. İri başlar gün be gün büyüyordu. Önce arka bacakları çıktı. Sonra da ön bacakları. Artık ayakları perdeliydi. Bacakları uzadıkça uzadı. Güçlendikçe güçlendi. Bacaklarını dört bir yana açıp uzatıyor, gölden çıkmaya hevesleniyorlardı. Sığ sularda göz açıp kapayıncaya dek oradan oraya yüzebiliyorlardı. Hepsinin kuyruğu kısaldıkça kısaldı. Ta ki kuyruk muyruk kalmayana kadar. Kuvak vak vak kuvak vak vak kuyruğum nerede şarkısını söyleyerek sevindiler. İricik hariç. Geceleri büyük bir yaprak bulup üzerinde hep birlikte uyuyorlardı. Ama iricik yapraktaki iri başların geceden geceye azaldığını fark etmişti. On, dokuz, sekiz, yedi, altı. Her gece iri baş kardeşlerini teker teker sayıyordu. Beş, dört, üç. Hepsi nereye gitmişti? Düşünmek bile istemiyordu. İricik kalan son iki iri baş kardeşiyle sığ sularda oynuyordu. "Hombul hobul bizi yakalayamaz ki," diye bağırdı kardeşlerden biri gölgelere doğru. Ama çok geçmeden sadece iki kardeş kaldılar. "Eskisine göre çok azalmadık mı sence de?" diye sordu İricik son kardeşine.
Derken geride sadece İricik kaldı. Ama o güçlü ve akıllı bir iribaştı ve saklanabileceği en iyi yerleri biliyordu. Hombul Hobul onu hayatta yakalayamazdı. Eyvah! Hombul Hobul! İricik hiç yüzmediği kadar hızlı yüzdü. O anda daha önce hiç yapmadığı bir şey yaptı. Yüzerek yukarıya, daha yukarıya, daha da yukarıya çıktı. Hombul Hobul ise ait olduğu yere, gölün dibindeki derin ve bulanık, çamurlu ve karanlık sulara döndü. Hom hom bul hom hom bul hom bul. İricik bir kayaya tırmandı. İri, yus yuvarlak gözlerini kırpıştırarak parlak gökyüzüne baktı. Suyun dışında olmak ne güzeldi. Kuvak vak kuyruğum nerede şarkısını söyledi. İricik bir kurbağaydı. İçinde tuhaf bir şey hissetti. Karnından başlayıp parmaklarının ucuna kadar yayılan bir kıpırtı. Bacakları üzerinde yaylandı, yaylandı ve zıp diye zıpladı. Artık o da bütün kardeşleriyle birlikteydi.